Dün yoktun.
Evet, dün biraz rahatsızdım, o yüzden gelemedim.
Geçmiş olsun.
Dinlendim.
Peki harika. Tekrar hadi bakalım iyi bir şekilde Kemal Bey'i efendim davet ediyoruz.
Bugün iyiyim.
Kemal sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim, çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, hamdolsun. Mağaza müdür yardımcısı Kemal.
Evet.
Hiç evlenmemiş, babası ile yaşıyor.
Evet. Evet.
Anne hayatta mı?
Ayrılar hayata.
Ayrılar. Peki.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz nasılsınız, iyisiniz inşallah.
İyiyiz, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Nereden geliyordunuz?
Ümraniye'den geliyorum.
Ha, İstanbul'dasınız.
Evet, İstanbul'da oturuyorum.
Anladım. Mağaza müdürü müsünüz?
Efendim?
Mağaza müdürü müsünüz?
Mağaza müdür yardımcılığı yapıyorum bir bebek mağazasında.
Giyim mağazası, ne mağazası?
Bebek mağazası,
Ay.
Bebek.
bebek, çocuk ve bebek giyim üzerine.
Aa, ne güzel. Çocukları seviyor musunuz?
Evet, severim.
Hayvanları seviyor musunuz?
Yani kısmen kuşlardan hoşlanırım.
Hayva- köpeklerde hoşlanmıyor musunuz?
Yani hoşlanmak değil de fazla şeyim yok.
Korkuyor musunuz?
Nasıl?
Korkuyor musunuz?
Yok, korkudan değil. Yani ilgi alanım değil, o tarafa gitmiyorum.
Kuşlarla mı ilgileniyorsun?
Anladım.
Yani kuşlarla daha çok.
Güvercin falan.
Balık. Bundan önce balık besliyordum. Bir yıl balık besledim.
Ne güzel.
Şimdi ben iki haftada bir orman beslemelerine gidiyorum arkadaşlarımla, yardımlar falan topluyorum.
Ne güzel.
E siz gelemeyeceksiniz o zaman, olursa ki yani olumlu, benimle eşlik edemeyecek misiniz?
Yo, eşlik ederim, onda sıkıntı olmaz.
Anladım. Kaç yaşındaydınız?
yirmi altı yaşındayım.
Aslen nereliydiniz?
Aslen Niğdeliyim. Ömer Halis Demir'in memleketinden.
Niğdeli.
Evet.
Sizin var mı sormak istediğiniz bir soru bana?
Ee, ben kriterlerinizi merak ediyorum. Yani sizin e, ağır başlı...
Kriterlerim benden uzun boylu olmalı. Benden büyük ya da yirmi altı yaşında olmalı. Küçük istemiyorum yaş olarak.
Evet.
Ben ilk öncelikle dış görünüşe önem veriyorum. Şimdi içine önem veriyorum dersem yalan olur. Çünkü insanlar dış görünüşüne etkilenip sonra e, insanların daha çok hani karakterine ya da iç özelliğine bakıyor.
Evet.
Tabii bir,
Dışına da bayağı özen göstermiş, pardon bu arada Kemal. Takım elbise giymeyi seviyormuşsun.
Evet, genellikle takım elbiseyle gezerim.
Herkese de
Yani hobim budur.
herkese yakışmaz ama bana yakıştığını söylüyorlar demişsin.
Evet.
Yakışmış.
genellikle takım elbiseyle mi geziyorsun?
Allah, teşekkür ederim. Efendim?
Genellikle takım elbiseyle mi gezersin?
Ya genellikle takım elbiseyle gezerim. Yani son zamanlar spor takılmaya başladım ama genelde takım elbisedir.
Ha, ben zaten çok sevmem öyle takım elbise.
Yani isterseniz değişebilir.
Peki.
Ee, kaç kardeştin?
Üç kardeşiz. Ee, benden büyük abim var, evli.
Anladım.
Bir küçük var, on sekiz yaşında, o da lise okuyor, devam ediyor şu an.
Beni kaç gün izledin?
Yani yaklaşık bir hafta kadar var.
Bir hafta izledin.
Evet, yani sizin oturaklılığınız, efendiliğiniz, e, ağırbaşlığınız hoşuma gitti. Bu yüzden talip oldum.
Teşekkür ederim. Annenin haberi var mı geldiğinden?
Evet.
Ne dedi?
Yani hayırlısı olsun dedi.
Anladım. İnşallah hayırlısı olur.
Zuhal abla, bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim Hilal, söyle.
Bir açıklamada bulunacaktım da.
Açıklamada.
Evet.
Aa, hayırdır?
Geleyim mi oraya?
Buraya mı geleceksin?
Evet.
Gel. Ne oluyor?
Kaç kaç gündür hastaydım, gelemedim.
Geçmiş olsun.
Serum falan aldım.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun canım.
Ama iyi de gülünecek bir şey yok. Gerçekten rahatsızdım. Şimdi birine çağrıda bulunacağım. Burada değil ama.
Çağrıda bulunacağım.
Ş- evet. Şu an burada değil.
Aa. Kime?
Söyleyeyim mi?
Söyle. Burada da değil çünkü.
Ne?
Hoşlanıyorsun.
Yani.
Hiç konuşuyor muydunuz burada?
Tanımak istiyorum şimdilik.
Burada tanıştınız mı? Konuştunuz mu hiç?
Burada hani selam selam sadece, merhaba merhaba.
Ha, merhaba merhaba.
Hani tam tanışmadık.
Yetmedi bana o merhabalar.
Yok, yetmedi.
Devamı gelsin istiyor Hilal.
Aynen. Söyleyeyim mi ismini?
Söyle bakayım. Kim acaba? Burada olmayan?
Heyecan yaptım.
Valla bir sirkülasyon var. Geliyorlar gidiyorlar, şimdi tahmin edemiyorum tabii.
İsmi Taner.
Taner.
Evet.
Oo Taner. Gelsin.
Gelsin, evet.
Bakınız Taner. Ne güldün?
Heyecan yaptım şimdi, o yüzden heyecan yaptım çok.
Ne? Görünce heyecanlandın.
Evet. Cidden.
Taner, Taner dün, dün yoktu değil mi Taner?
Yoktu, gelmiyor kaç gündür. O da gelmiyor.
Kaç gündür. Ama gelsin.
Ben takip ediyorum, gelmiyor.
Çağrıda bulun Taner'de.
Evet. Taner neredeysen çık gel, bekliyorum seni.
Hilal seni bekliyor Taner.
Evet, bekliyorum.
Hadi gel, böyle güzel bir kız bak seni davet ediyor.
Teşekkür ederim.
Tamam canım, inşallah gelir. Alayım seni yerine. Taner'i bekliyoruz.
Bir çok ufak bir yorum alabilir miyiz?
Çok ufak.
Evet.
Bir kuple yorum kısadan hisse.
Çok kısadan böyle.
Kim yorum yapmak istiyor? Ufak bir yorum istiyor Emel. Naz.
Ay. <laughs> Muhammed yine gülücü ama gerçekten servisler.
Dudu.
Ben sizin servisi bir ziyaret etmek istiyorum.
<laughs>
O servis hangisi ki hep siz varsınız ve hep yeni gelen talipler. Yanlış serviste olmayasınız siz.
Aa gitti.
Ay komaya girdim gerçekten ama hakikaten ilk- Olkan, Barış hepsi servisten.
Allah korusun.
Kemal de
Servisten Kemal'i nasıl bilirsiniz servisten?
iyi biliyorum.
Ay ne güzel.
Gerçekten çok efendi.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Peki Naz?
Ee, ben Emel'in kriterlerini bildiğim için olumsuz görüyorum. Yani zaten kendisi de dile getirdi kriterlerini. Onun için olumsuz görüyorum.
Anladım. Peki açalım o zaman paravanı.
Açalım.
Emel de kararını versin.
Ben anlamam toptan tüfekten, ben anlamam taştan yürekten, anlamam akıntıya kürekten. Bunları boş ver, ne haber aşktan? Ben anlamam toptan tüfekten, ben anlamam taştan yürekten, anlamam akıntıya kürekten. Bunları boş ver, ne haber aşktan? Ben anlamam.
Ee, söyledim ben kriterlerimi zaten. Bir de bir his olması benim için çok önemli. Ama zahmet oldu. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Tamam, ben de teşekkür ederim.
Kemal sen de devam edebilirsin istersen bizle.
Yarın için şeyim yok ama.
Yarın için bir şeyin yoksa gel.
Tamam.
Yarın müsait misin?
Yarın müsait değilim o yüzden.
Ne, ne günü gelebilirsin?
Ya işe devam edeceğim, işim devam edeceğim. Yani bir dahaki haftaya olabilir.
Haftaya bana söyle ama onu bak. Locada yer olmaz, sana yer ayırtacağım, o rezervasyon alıyorum. Evet. Kemal ne günü?
Yani yine çarşamba, perşembe olur.
Gene çarşamba, perşembe yazıyorum. İptal olursa ben cep telefonumu vereceğim.
Saatini de alsaydınız Zuhal Abla.
Ara lütfen. Tamam.
Tamam.
Hadi iyi bak kendine. Görüşürüz. Bay bay.
Teşekkür ederim.
Boş ver.